Biraz önce de arkadaşımın ifade ettiği gibi e, Capital Dergisi'nin organizasyonunda e, bütün dünyada düzenlenen ve Türkiye'de de üçüncüsü düzenlenen Happy Place to Work, Türkiye'nin mutlu iş yerleri araştırmasında Türkiye'nin elli kurumundan biri olduk. Bu e, Türkiye'nin birçok güzide kurumunun, birçok güzide işletmesinin dahil olduğu e, bu listede ilk defa biz bir sivil toplum kuruluşu olarak yer aldık. E, daha öncesinde hiçbir sivil toplum kuruluşu Türkiye'den bu listeye girmemişti. E, bizim açımızdan bu üçüncü yılında bu listeye Denizli Sanayi Odası olarak girmekten büyük bir gurur duyuyorum. Bizler biliyorsunuz Denizli Sanayi Odası olarak güçlü bir meslek örgütüyüz. Elbette sanayicinin, reel sektörün yaşadığı onlarca problemi Ankara'ya aktarmak, bunlara çözüm yolu bulmak ve sanayicimiz için projeler geliştirmenin dışında burada Denizli Sanayi Odası olarak Denizli sanayicileriyle birlikte büyük bir aileyiz ve bizim asli görevimiz bu büyük camiaya, bu güçlü camiaya hizmet üretmek, hizmet üretebilmek. Ee, bizler burada sanayi odasında yaptığımız en önemli işlerden birini de sanayiciye hizmet olarak görüyoruz. Tabii sanayiciye hizmet deyince burada yaklaşık yirmi beş kişilik çalışan arkadaşım ve bizler yönetim kuruluyla birlikte neredeyse otuz kişilik bir ekip Denizli sanayisine hizmet üretmek için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Tabii bu üreteceğimiz hizmetin kalitesi önemli. Göreve geldiğimiz günden beri hizmet kalitemizi arttırmak için çalışmalar yapıyoruz. E, T O P bünyesinde akreditasyon notumuzu yükseltmek için çalışıyoruz, stratejiler geliştiriyoruz. En önemli görevi de sanayiciye hizmet olarak görüyoruz. Sanayiciye hizmet verebilmenin de yolu burada çalışma ortamında mutlu bir atmosfer yaratmaktan geçiyor. Bizler burada çalışma ortamımızı, motivasyonumuzu sağlayabilirsek sanayiciye daha iyi hizmet, daha kaliteli hizmet verebiliriz diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu listeye girmek Denizli Sanayi Odası'nın sanayiciye vereceği hizmet kalitesi açısından da oldukça önemli görüyorum.
Ben bu başarıyı sağlayan çalışma arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, yönetim kurulu arkadaşlarıma, meclis başkanıma, meclis üyelerimize, bu yapıya destek veren, bu çalışmalara destek veren herkese sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Amacımız söylediğim gibi hizmet kalitesini artırmak, sanayicimize daha fazla hizmet verebilmek. Elbette krizler, sıkıntılar olacak. Bunlar, bunlar için mücadele etmek ayrı ama söylediğim gibi biz büyük, güçlü bir camiayız. Bizlerin amacı bu camiaya hizmet üretebilmek, biz e, camiayı bir arada tutabilmek. Önümüzdeki günlerde daha güçlü bir sanayi odasıyla sanayicimize hizmet kalitemizi artırmaya hedefliyoruz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün bildiğim kadarıyla sanayi odaları içerisinde, ticaret ve sanayi odaları içerisinde bir ilk gerçekleşiyor. İlk defa bir oda, sanayi odası, sanayi ve ticaret odası kimliğindeki bir oda ilk defa Happy Place to Work, en mutlu iş yeri ve çalışan markası olma ödülünü hak ediyor. Burada emeği geçen kıymetli mesai arkadaşlarımıza, bu ortamı sağlayan yönetim kurulundaki arkadaşlarıma, meclisteki arkadaşlarıma sizlerin de önünde teşekkür ederim. Bu tarz bir ödül baktığımızda bir şeyin taçlandırılması. Malum son yıllarda bütün ortamlarda konuşulan tek konu sürdürülebilirlik. Bir işin sürdürülebilir olması için o ortamda olan insanların bulundukları ortamdan mutluluk duyması, ilişkilerden, iletişimden mutluluk duyması lazım. Zorla yapılacak, zorlamayla becerilecek bir organizasyonun, bir sistemin sürdürülebilir olma ihtimali yok. Dolayısıyla sürdürülebilir olması için de sistemin içindeki bütün paydaşların bundan keyif alması, mutlu olması, değer ürettiğinin bilincinde olması lazım. Bu anlamda sanayi odamızın kıymetli çalışanlarının bunu bu şekilde ifade edip hep birlikte bütün yönetim kuruluyla, meclis üyeleriyle birlikte bunun sağlanmış olması bence hem üyemiz olan firmalara önemli bir mesaj, hem de bundan sonra diğer odalarda, borsalarda munzam aidat toplayan birçok organizasyonda, yani zorunlu tahsilat yapan birçok organizasyona örnek olacağını değerlendiriyorum.
Bu anlamda sizler de zaten bugün bunun farkındasınız. Neredeyse tam kadro buradasınız. Gösterdiğiniz hassasiyetten dolayı sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Selim Başkan birçok konuya değindiği için söylenmesi gerekenleri çoğunu söyledi. Tekrar hepinize burada olduğunuz için, çalışan arkadaşlarımıza, yönetim kuruluna tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.